Merhaba İnci Hocam.
Merhaba Yaprakçığım.
Ee, öncelikle kanalınızın adını Asr-ı Ala seçtiğinizi görüyoruz. Ee, Asr-ı Ala ile ilgili e, bir araştırma yaptım kendimce. Ee, ne demek acaba diye ama e, pek bir bilgiye rastlamadım. Acaba öncelikle e, ne demek olduğunu açarak başlayabilir miyiz videomuza?
Tabii, evet, bu kavramı ilk defa burada açacağız zaten. Ee, açalım. Ee, ne olduğu hakkında detaylı bilgi verelim. Ama bunu e, detaylı olarak açmak için öncelikle tabii ki yine Kur'an'a başvuracağız.
Evet.
Ee, Kur'an'da Asr ve Ala sureleri var. Ee, şimdi As, Asr suresinden e, yola çıkarak başlarsak önce bir Asr suresinin ne anlattığına bakmamız gerekiyor. Bir bakalım mı beraber?
Bakalım hocam.
Tamam. Şimdi Asr suresi aslında e, iniş sırasına göre on üçüncü sırada inen bir sure. E, ama Kur'an'da yüz üçe yerleştirilmiş. E, sayılar ilminden bakarsan on üç aslında on ikide tamamlanıp on üçüncü yeni bir periyoda, yeni bir döneme başlamayı ifade eder. Numerolojik olarak bu şekilde bu surenin bilgi verdiğinin e, altını çizmek istiyorum. Onun dışında kısa bir suredir. Üç ayettir oluşur. Okuyalım bakalım ne diyor. Bir, birinci ayet. Yemin ederim o asra ki. Şimdi e, Kur'an'da e, eğer bir şeye yemin ediliyorsa, andolsun ki, yemin olsun ki, yemin ederim ki gibi ibareler varsa oraya özellikle bakman isteniyordur. Dikkat kesilmen gerekiyordur yani. O yüzden oraya daha bir dikkatli bakmak gerekir.
Hı hı.
Şimdi burada asra yemin ediyor bu surenin birinci ayetinde. Peki asr ne demek? Ee, asr bir zaman, dönem, devir, çağ, bir zaman birimi, bir bölümü gibi algılayabiliriz. Evet, devam edelim.
Hı hı.
İkinci ayette de diyor ki muhakkak ki insan hüsran içindedir. Şimdi Allah Allah, asra yemin etti, bir döneme yemin etti. Sonra da muhakkak ki insan hüsran içindedir. Aslında burada asr dediği mana e, biz sonsuz ve sınırsız olanın, o tek sonsuz ve sınırsız olanın, tanımlanamayan, her şeyin içinde olup hiçbir şey olmayanın, Zaman ve mekanla sınırlanmış haliyle bu dünyadan geçen varlıklar olduğumuz için burada neyi anlayacağız asrdan, kendi tekliğimizden bakarken bizim bu dünyadan geçtiğimiz zaman süreci, yani yaşam süremiz, ne kadar yaşıyorsak, burada geçirdiğimiz zaman.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman e, bir bakış açısından, teklikten böyle bakıyorsak, benim için asıl olan asr, benim yaşadığım hayat dilimi. Ne kadar yaşadıysam, ama ardına niye diyor acaba muhakkak ki insan hüsran içindedir.
Niye acaba?
Çünkü burada geçici bir şekilde belli bir zaman aralığında bir ömür sürerken yapması gerekeni yapmayan insan hüsran içindedir, değil mi?
Hmm. Evet.
Gelme amacına uygun davranmayan, e, boşuna zaman öldürüp zamanını doğru değerlendiremeyen, e, zamanının e, kendisini geliştirecek veya kendisinin yararına olacak şeyler dışındaki gereksiz şeylere harcayan insana diyor buraya hüsran içindedir.
Hı hı.
Ya da yapması gerekeni fıtratı dolayısıyla hatırlayamayana diyordur. Şimdi üçüncü ayete geçtiğimizde bunu daha da açacağız. Üçüncü ve son ayetinde de bu surenin diyor ki, ancak iman edip imanın gereğini uygulayanlar, birbirlerine hak olarak tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler hariç. Bak kimler hüsranda değilmiş? Bak insan hüsran içindedir diyor ama bir, iman edip. İman edip ne demek? Emin olup kendi özünden, kendinin hak oluşundan, kendinin ne olduğundan, kendinin hakikatine iman edip, kendi özüne iman edip, kendi nefsini bilen
Hı hı. Hı hı.
diyebiliriz. Kendini bilen, o bilişine iman eden, imanın gereğini uygulayan, imanın gereği ne? Kendi içindeki hak boyutundan emin olup, nefsini bilip, fıtratını bilip, bu hayatta en çok onu mutlu edip, onu e, en çok e, huzur sağlayacak şeyleri, işleri, oluşları yapmak aslında imanın gereğini yapmak. Kendi yolunda yürümek, kendi öz fıtrat üzerine olan yolunda yürümek demek imanın gereğini yapan. Demek ki kendi öz fıtratını bulup, kendi nefsini bilip, kendini bilip, o yolda imanla yürüyen kişi hüsranda değilmiş, iman edip, özüne iman edip, değil mi bu?
Evet.
Ve diyor bunun yanı sıra birbirine hak olarak tavsiye edenler, hak olarak tavsiye edenler, bu kendisinin bulduğunu birbiriyle paylaşanlar, hak ve adalet üzere olan güzellikleri tavsiye edenler ve diyor birbirlerine sabrı tavsiye edenler hariç. Şimdi sabrı tavsiye edenler kısmında sabırı bir açmamız lazım. Biz hep e, sabırın kötü şeyler başımıza geldiğinde oturacağız, bekleyeceğiz olarak algılıyoruz ya.
Hı hı.
Halbuki sabır içinde bulunduğun hangi durum olursa olsun, her ne olursa olsun, hedeflediğin bir amaç üzere e, hedeflerin doğrultusunda hareket etmeye başlayıp emin bir şekilde ve kendine güvenerek, Rabbine güvenerek sakinlikle beklemeyi bilmektir. Olacağının eminliğiyle o süreci beklemektir. Çünkü biliyorsun yaratım zamanda ya Yaprakçığım.
Hı hı.
Şimdi biz bir şeyi yapmaya kalksak bile, bak ben şimdi bir bardak su içmek istesem bile kalkacağım, mutfağa gideceğim, mekanda hareket ederken bir zamana tabi değil mi o?
Evet.
E ben suyu doldurup içene kadar sabredeceğim.
Hı hı.
Bekliyorum içene kadar ki o süreci, zamanı. Sabır da böyle bir şeydir. Yani sabır başımıza gelen kötü şeyde oturup beklemek değildir. Yani e, kendine iman et, özüne iman etmiş, kendi fıtratını bilmiş, bu dünyada ne yapacağını farkında olup, özü doğrultusunda kendi özüne, kendi Rabbine, kendi safi nefsine tabi olarak ne yapacağını bilip o şekilde hareket edip sonuçları sabırla beklemek her işte e, aslında e, sabırlı olmak demek ve e, demek ki bu şekilde sabırlı olup iman eden ve birbirine de bunları anlatıp veya hak veya doğru olan şeyleri, güzel, adalet üzere olan e, bildiklerini paylaşmak, paylaşan kişiler hariç oluyor değil mi?
Hı hı.
Buradan bunu anlıyoruz.
Evet.
Bu arada ilk defa video çektiğimiz için çok heyecanlıyım. Çok garip bir duyguymuş, <laughs> konuşamıyorum.
Ben de çok heyecanlıyım hocam valla. <laughs> Ben de ilk defa video çekiyorum.
Bu ne ya? Vallahi sohbet eder gibi yapalım. Neyse, Asrı anladın mı Yaprak?
Anladım hocam.
Tamam.
Aklıma siz anlatırken şey geldi.
Heh.
Sabır dedik ya.
Evet.
Günümüz insanının ne kadar sabırsız olduğunu e, görüyoruz burada.
Evet. Evet.
Herkes bir aceleci, herkes bir sinirli, değil mi?
Evet. Beklemeyi bilmiyoruz değil mi?
Evet, hep hızlı.
Sakince, dingin bir şekilde, eminlikle beklemeyi bilmiyoruz değil mi?
Evet, evet.
E, acele işe şeytan karışır derler ya.
Evet, aynen öyle.
E, gerçekte aslında ben bir benim bir lafım var. Tanrı yavaştır.
Hı hı.
Hani bir tanrı varsa yavaştır. O sakinlik ve dinginlikte akarsın çünkü uyumla. Evet, doğru söyledin, doğru düşünmüşsün.
Şimdi asrı anladık. Burada bunu anladık değil mi? Peki ala ne demek?
Hı hı.
Ala demek, şimdi burada çok farklı yerlere gireceğiz. Ala demek en yüce demek. En yüce, en üstün, en iyi demek aslında.
Hı hı.
Kur'an'da da yine bir Ala suresi vardır ve Ala suresinin birinci ayeti der ki Rabbinin en ala ismini tesbih et.
Evet.
Şimdi e, en nihai Rab Hu'dur aslında. Çünkü la mevcude illahu.
Hı hı.
Hu'dan başka mevcudat yok değil mi?
Evet.
O zaman her mevcudatın ve her her mevcudatın sahibi Hu. Her fiilin sahibi de Hu aslında oradan bakarsan. Fakat dedik ya zamanda ve mekanda sınırlanarak bu dünyadan geçiyoruz diye.
Evet.
E çünkü düşünsene her şey olan, olabilecek olan hiçbir şey aynı anda. E, yani şu anda ben bütün deneyimleri hem doktor hem mühendis her şey olabilir miyim şu anda ben?
Olamayız.
Olamam. <laughs> Yani o yüzden benim fıtratımı bilmem gerekiyor.
Evet.
Nefsimi bilmem gerekiyor. Özüm zaten hu ama hu'nun bir fıtratta oynadığı birisi olmam gerekiyor. Şimdi ra, la mevcuda illa hu yerinden bakarsak Rabbinin en ala ismi, hepimizin Rabbinin en ala ismi, ismi azam, ana ismi azam
Hmm.
olan Allahu'dur. Allahu. Peki senin kendi Rabbin üzerinden, fıtratın üzerinden baktığın zaman senin en ala ismin ne olur?
Ne olur hocam?
Senin kendi en iyi özelliğini ifade eden bir isim olur. Nedir? Yapraktır senin adın. Sen neysin? Çince biliyorsun değil mi? Mesela Çin, Çince çevirmenisin.
Evet. Evet.
Demek ki dil konusunda becerilisin. Belki de dil tarihi, ne bileyim etimoloji bu konularda uzmansın. Senin de kelamla ilgili, kelam sıfatıyla ilgili belki Rabbinin en ala özelliği o.
Hmm.
Senin en ala üstün özelliğin bu diyebiliriz, tamam mı?
Hı hı. Anladım.
Ee, şimdi is, ana ismi azam Allahu, batın ismi azam Allahu'ya bağlı ikiye ayrılır. Ee, yardımcı ismi azamlar. Bir vedud sevgidir, batın, zahirde Ali'dir, akıl.
Hı hı.
Tamam mı? Bunlar da Allahu'da birleşir zaten. Bu üç ismi unutma, tamam mı?
Tamam.
Ee, Yani senin Rabbinin en âlâ ismi sana ait en belirgin özellik ve fıtratın üzere. Zaten hepimizin e, Rabbimizin en âlâ isimleri de altta iki katmanda Vedud'la Ali diyebiliriz.
Hı hı.
Ali diye geçer Kur'an'da. Allahu ana ismi azamın altından açılan. Ee, bu durumda ne oluyor? Yine fıtratan, yine nefsini bilmeye, yine kendini bilmeye gel- geliyor muyuz?
Evet.
O zaman asr-ı ala ne olabilir Yaprak sence?
Kişinin kendini bildiği hal.
Kişinin kendini bildiği yerde bu dünyada ne yapması gerektiğini bilerek akıl boyutundan kendi içindeki iman nurunu oluşturup akıl boyutundan yapması gerekeni yaptığı dönem, devirdir insanın. O olgunluk çağıdır. kırk yaş diye geçer ya hani genelde.
Hı hı. Evet.
Biliyorsun ya peygamberlik genelde kırk yaşta gelir.
Hı hı.
Manası bir, manalarından biri de budur kırk yaşın. Ee, o zaman asr-ı alayı şimdi bütüne yayarsak eğer hani e, zaten yeni bir döneme giriyoruz.
Hı hı.
Anadolu dünyanın kalbi olduğu için, vahdet diyarı olduğu için bu yüce, en yüce devirin başlayacağı yer Anadolu'dan başlayacak, o devre giriyoruz bütünden bakarsak. Fakat bunun için ne yapmamız lazım? Önce bizlerin de asr-ı alamız üzere hareket etmemiz gerek, değil mi?
Evet.
Şimdi e, burada örnek vermek istiyorum. Hakk'a yakın zamanda yürüyen ünlü bir yazarımız var. Çok e, harika bir e, insandı. Alev Alatlı, buradan selam edelim. Onun bir lafı vardı, çok hoşuma gider Yaprak.
Selam olsun.
Diyordu ki, e, elinden geleni değil, yapman gerekeni yapacaksın.
Hı hı.
Elinden gelen nedir? Hadi bu, şimdi bunu yapabiliyorum, bu. Yapman gereken ne? İşte o imanınla kendini bildiğinde, safi nefsinin, Rabbinin, özünün senden bu dünyada yapmanı istediği şeyi o iman nurunun üzeriyle, üzerine çıkarak o nur aracılığıyla yapmak. Şimdi e, Atatürk'e gelelim. Mustafa Kemal Atatürk. O ne diyor? Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır.
Hı hı.
Şimdi okuyalım bunu. Teklik şuurundan okuyalım önce. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Vatan ne demek ledün ilmine göre? Teklik şuurunda bu beden demek.
Vücut. Hı hı.
Kendi bedenin. Görevini, e, vatanını seven, kendini, bedenini ve bu bedenin içindeki kalpte senden işleyenin evi, o vatanı olan bu bedeni senden işleyenin dileği üzerine Safi nefsinle yapman gereken şeyi yaptığında zaten görevini yapmış olacaksın. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Evet.
Şimdi sen Rabbinin, şimdi Rabbül Alemin hepimizin Rabbi. Sen Rabbinin üzere hareket ettin, hu boyutundan özüne geldin. Ben Rabbimin üzere hareket ettim, hu boyutumdan özüme geldim. O geldi, bu geldi, o geldi. Herkes yapması gerekeni yapıyor. Çarkın dişlileri işlemeye başlar mı?
Başlar.
Peki e, o saf akıl boyutuna çıkmış iman nuruyla, o sevgiyle saf akıl boyutuna çıkmış Rabbinin özünün dileği üzere, fıtratı üzere yapması gereken şeyi yapan kişi sistem tarafından her an desteklenir mi?
Tabii ki.
Desteklenir.
Evet.
Yolu açılır değil mi? Peki bunu başarabilenlerin egolarının sıfır olduğu noktada birleştiği yere ne denir?
Ne denir hocam?
Adamların birliği.
Hmm.
Adamların birliği. Adem'den adamlığa. Adamların birliği nedir? Zaten Anadolu vahdet yurdu dedik.
Hı hı.
Cem'in cemi. İşte bu adamların birliğinden oluşan cemiyetlerle, birilerinden bir şey beklemeyerek, ilahi nurlu, nurla akıl boyutumuzdan akan bilgilerle, ilhamlarla yapmamız gerekeni yaparsak,
Hı hı.
bütün dünyada ve evrende asr-ı alayı tetiklemiş oluruz.
Çok güzel hocam.
Değil mi?
Evet.
Böyle Yağmurcuğum. Bu kadar yeter mi? Hı.
Vallahi çok zevkliydi hocam sizi dinlemek.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Seni de dinlemen çok zevkliydi.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs>
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Burcu bana mesaj atmış. Demiş ki hocam yazmış işte kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet.
E, işte videoları sonuna kadar izleyin falan filan diye yazmış. Düşündüm düşündüm. Dememize gerek var mı öyle bir şey diye düşündüm. Ben birisi de diye bir şey yapmam. Canım istiyorsa yaparım da saçma geldi <laughs> bana ama sence?
Eh, yani hocam e, beğeniyorlarsa lütfen e, abone olsunlar.
O zaman biz şöyle diyelim mi? Gönlüne yatan, seven, beğenen abone olsun. Çünkü ileride asrı ala projelerimiz olacak.
Olsun. Hı hı.
Bu abonelikler bizim için çok önemli.
Evet.
Çünkü artık faaliyete geçeceğiz dünyada, değil mi?
Evet.
Haydi bakalım. Kazamız mübarek olsun. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Amin hocam. Çok teşekkürler.